Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ev kellezi, kel, k şeklinde yazılmış fakat burada okunmayan elif lam takısının elifi var. Kellezi sonraki lama şeddeli bir şekilde birleştiriyoruz. Kellezi merra ala, ra kalın, ala met tabi, merra ala kar, ra kalın kendisinden önce fetha olduğu için. Yetin, yetin yazar fakat kendisinden sonra vav geleceğinden dolayı o yetin lafzının sonundaki nun harfi vava dönüştürülür. İdgamı ma'al gunne. Qaryetin ma'al gunne olduğu için gunneli bir şekilde okuruz. Qaryetin ve hiye ve hiye haviyetun, ha met tabi, hırıltılı bir ha, viyetun, tun durmayız üzerinde çünkü ızhar olur kendisinden sonra ayın harfi geldiğinden dolayı. Haviyetun ala, la met tabi, uru, ru kalın, şiha, ha met tabi, uruşiha, uruşiha. Ev kellezî merra alâ qaryetin ve hiye khâviyetun alâ uruşiha. Kâle enna, nunun üzerinde duruyoruz. İdgam misleyin ma'al gunne. Aynı zamanda metti tabii. Enna yuhyi metti tabii. Yuhyi ha metti tabii. Zi peltek hillahu hilla lafzatullah'ı ince okuyoruz kendisinden önce kesral harf geldiği için. Hâzihillahu Hâzihillahu ba'de ba'de mevtiha ha met tabi mevtiha fe e ma ma met tabi tehullahu hulla derken kalın, hilla derken ince. Hullahu fe ematehullahu mi'ete amin. Mi'ete kelimesi Kur'an'da yazıldığının haricinde farklı okunan ender kelimelerden bir tanesidir. Burada meti tabi olacak şekilde elif yazılmış ama onunla hiç ilgimiz olmadan, onu hiç dikkate almadan yazıldığı gibi okuyoruz. Mi'ete, mi'ete, amin, amin diyoruz, ihfa yapıyoruz. A, meti tabi, min, ihfa. Kendisinden sonra F harfi geldiğinden dolayı. Thümme idgam misleyn ma'al gunne. Thümme be'atheh be'atheh kâle kem kem derken mimin üzerinde durmuyoruz. Kendisinden sonra lam harfi geldiğinden dolayı. Kâle kem lebist lebist. Hem S'de hem de durak yaptığımız için T'de cezim var. O şekilde okuyoruz. Lebist. Kâle lebistu. Kâle lebistu. Yevmen ıshar. Yevmen ev yevmenden sonra e geldiği için men harfinin sonundaki nun üzerinde, sakin nun üzerinde durmadan geçiyoruz. Ishar olacak şekilde okuyoruz. Yevmen ev ba'za yevm yevm meddilin. Yevm cezimli vav'dan sonra sükun geldiğinden dolayı meddilin. Yevm. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
فَأَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ قَالَ كَمْ لَبِثْتَ قَالَ لَبِثْتُ يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالَ بَلْ قَالَ بَلْ لَبِثْتَ لَبِثْتَ مِئَةَ عَامٍ. Aynı terkip burada da geldi. Mi'ete amin min ihfa a met tabi amin fenzur fen ihfa zor ra kalın fenzur za peltek ve kalın fenzur ila met tabi da'amike a met tabi da'amike ve şera ra kalın bike ve şerabike lem durmadan mimin üzerinde durmadan geçeceğiz. Dudak ısharı lem yetesenneh nunun üzerinde duracağız. İdgam misleyin ma'al gunne. Lem yetesenneh lem yetesenneh Kâle bel lebithte mi'ete âmin fenzur ilâ ta'âmike ve şerâbike lem yetesenneh Ven ihfa zor ra kalın ila met tabi venzur ila venzur ila hima met tabi ri ince himarike himarike ve linec nec kalkale aleke ve linec'aleke ve linec'aleke kalkalede harfi sektirerek okuyoruz. Nece aleke A met tabi. Yeten yazılıyor fakat ten okumayacağız. Tel okuyacağız. Çünkü kendisinden sonra lam harfi geldiği için. Ayetel, ayetel idgamı bila gunne. Gunnesiz idgam. Ayetel linnasi idgam misleyin ma'al gunne. Linnasi ven ihfa zor ra kalın. Venzur ilel izami za met tabi. İla yazılıyor. Kendisinden sonraki harfe lama bitiştirildiğinden dolayı ila değil de direkt ile şeklinde okuyoruz. İlel izami, ilel izami keyfe, keyfe nun ihfa şizuha met tabi. Nun şizuha z keskin z. Türkçemizdeki z. Nun şizuha thumme su peltek meh mimin üzerinde duracağız. İdgamı misleyin ma'al gunne. Thumme nek su met tabi. Ha met tabi. Nek suha lahma lahmen yazılıyor. Fakat bu şekilde yazımlarda durak yaptığımızda meddi tabii olacak şekilde okuyoruz ve duruyoruz. Lahma, lahma. Venzur ila himarike ve linec'aleke ayeten linnâsi venzur ilel izami keyfe nunşizuha thumme neksuha lahma. Felemma mim idgam misleyin ma'l gunne ve aynı zamanda meddi tabi. Felemma tebeyyene tebeyyene Lehu gizli bir uzatma olduğundan dolayı hu met tabi. Lehu kâle. Kâle çok geçti. Met tabi. E'lemu. Kâle e'lemu. En İdgam misleyin ma'lunne. Nellâhe. Lafzatullah kalın ve la met tabi. Ennallâhe ala met tabi. Kulli ala kulli ala kulli şeyin ihfa. Kendisinden sonra kaf harfi geldiği için. Şeyin ka kalın dir ra ince. Ra ince ve meddi arız. Kadir Kadir. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Sadakallahul azim.